Senin farkın olacak basit insanlardan. Senin gücün olacak bir ordu gibi. Senin de rüyaların olacak. Acı sende son bulacak. Son bulacak. Hem özlem olacaksın, hem de ayrılık. Ilık ılık esen yelde bile serinlik olacaksın. Dolduracaksın tüm bahçeleri, gül yüzündeki kırmızı güllere inat. Genç olacaksın, belki de ihtiyar olacaksın. Ölüme yol olacaksın. Simsiyah gözlerinde iz olacaksın. Parmak izlerinde toz olacaksın. Yeniden var olacaksın. Hem av hem de avcı olacaksın. Her yerde olacaksın, her yerde, her yerde. Ölü kuşlara mumya olacaksın. Beni sevmekten belki de utanacaksın. İşte bu yüzden kahrolacaksın. Yiyeceksin kendi kendini daha kendine doymadan. Aç olacaksın, tok olacaksın. Sana gelen kör kurşun olsa da olduğun yerde duracaksın. Tanrı seni affetse bile sen günah olacaksın. Cehennemde korkunç çığlıklar olacaksın. Bitmeyen yolsun. Şarabımı rakıma karıştırdım da neden yanımda yoksun? Odamdaki ışıkta bile sen yoksun. Oysa ki sen gecelerimde bile uçan bir kelebeksin. Ömrün kısa olsa bile hayatını yaşayacaksın. İşte bu yüzden özgür olacaksın. Özgür olacaksın. Şu gönlümü ateş olacaksın. Telli duvaklı bir gelin olacaksın. Kurallarımda yasak olacaksın. Hem nokta hem virgül olacaksın. Kıldığım namazım, tuttuğum orucum olacaksın. Sen bende var olacaksın. Her saate baktım ve dinledim. Kulağım, okuduğum kitaplarım, sevdiğim elbiselerim. Her gün aynaya baktığım, canım her sıkıldığında sigara yaktığım, silmeyen silgiyle silmeye çalıştığım o alın yazım olacaksın. Sen hep bende var olacaksın.
Kesmeyen kör bir bıçak. Düşmem ben onca yük varken sırtımdan ancak. Taptaze bir ekmeğin sevabıdır o güzel gözlerin ancak. O güzel gözlerin ancak. Paslı bir çividir çocuksu hayallerim ancak. Seni seviyorum diyemeden dudağım olacaksın. Dudağım olacaksın, dudağım. Sen bende var olacaksın. Nemli odamın duvarındaki denizimde boğulacaksın. Lakin dokuz canlı pamuk prenses olacaksın. Her safhada vazgeçilmez aşk cefası olacaksın. Aşk cefası. Bazen kaçıp kurtulsam diyorum ama sen cesaret olacaksın. Sancılarımda derman, yanlışlarımda doğru, sorularıma cevap, cevaplarıma ise sen olacaksın. Mısralarıma kilit, mücadelende hak ediş, küsmelerinde ise barış olacaksın. İmkansızlığın dalgın bir busesidir benim bu garip şiirim. Hüzün makamında sevgi bir bestesidir. İlkbaharında mis kokulu bir çiçek, yazın harika bir güneş, sonbaharında enteresan bir yaprak, kışın ise kar tanesi ya da çığ olacaksın. İçimdeki tek sadakat, işte o sensin sadakat. Yenemediğim tek hayallerim, aklımda çizmeye çalıştığım tek resmim olacaksın. Sonunda sen gerçek olacaksın. Hep bende yaşayan olacaksın. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum.